Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Technic Launcher e, iki bin on beşin yani yeni sürümünün nasıl indir-, indirildiğini göstereceğim. Biliyorsunuz ki, e, Technic Launcher yeni güncellemeden sonra kimse giremedi. Onu, e, yeni sürümünü nasıl indirebileceğimizi göstereceğim. Oradan girebilirsiniz, oynayabilirsiniz. E, internete giriyoruz, Google'a giriyoruz. Buradan uxro nokta net yazıyoruz arkadaşlar. Oradan girdik uxro nokta net. Bizi Home'dan başlıyor. Home. Buradan Launchers'e giriyoruz. Buraya yükleniyor. Burada Minecraft Launcher, Technic Launcher, şu ikisi var bir de. Buradan Technic Launcher'ı göstereceğim için onu indiriyoruz. Download'a basıyoruz. Gördüğünüz gibi buradan beş saniye sonra inecek o. İnmeyecek yani, siz basacaksınız. Burada buna bastıktan sonra iniyor. Ben indirdim. O yüzden size göstereyim. Ee, şuradan. İlk önce R A R olarak indirdi. R A R olarak indiriyor. R A R. Buradan giriyoruz arkadaşlar. E, teknik jar var. Bir de şunlar var. Bunları sallayın. E, teknik jar'a girin. Girelim hatta göstereyim size. Jar'ınız olması lazım. Jar olmazsa olmuyor arkadaşlar. Hemen bilirsiniz siz de. Buraya istediğiniz bir ad yazın. E, fark etmez. Her türlü giriyor. Buradan login'e tıklayalım. Girsin bakalım. Gördüğünüz gibi e, Discover, Mod Packs bir de News var arkadaşlar. E, Mod Packs'ten istediğiniz şeyi oynayabilirsiniz. Attack of P D <laughs> boşver, söyleyemedim. Hexxit, Vanilla, Yogbox, Build Fall, Blight Fall, Tekkit, işte bu. Text Pack, Place Ignore. E, buradan girip oynayabilirsiniz arkadaşlar. E, göstereceğim bu kadar, bu kadardı. Yardımcı olabildiysem, e, ne mutlu bana.